İstanbul'da olacağı açıklandı.
Evet.
Bir virgül koyacağız. Alex Teixeira geliyor o gün. Sizin de mesainiz <laughs> epey yoğun olacak yarın.
Bayağı yani bir buçuk aydır zaten Alex Teixeira mesaimiz devam ediyordu.
Evet.
Ee, yarın geliyor zaten, öyle bekliyorduk. Ee, taraftarların da karşılaması bekleniyor. Ee, Beşiktaş adına önemli bir transfer. İlerleyen dakikalarda elbette konuşacağız kendisini de. Ee, hem hocanın, Sergen Hoca'nın istediği, hem yönetimin istediği, hem de taraftarın bize başkan götü, getir dediği bir futbolcuydu. Ee, Alex Teixeira gibi bir profili hiçbir bonservis bedeli ödemeden uygun maaşlarla, en azından verilen maaşların ben uygun olduğunu düşünüyorum. E, bu maliyetleri kazandırmak Beşiktaş adına kıymetli.
İyi iş yapacağına inanıyor musun?
Kesinlikle Alex Teixeira'ya yani kim inanmaz diye düşünüyorum. Türkiye Ligi'nde zaten e, kim inanmaz. Shakhtar'da yaptıkları ortada. Çin'de de ondan aşağı kalır işler yapmadı. E, bence bizim ligde çok başarılı bir oyuncu olacaktır. Adem Ljajic, Mensah, e, Oğuzhan sonrası Beşiktaş taraftarına ilaç olacaktır.
Çin Ligi'nde yaptıklarıyla aklımızda kalacak mı? Kaldı mı?
Yani Shakhtar keza asıl şey orası.
Hı hı.
Ee, yani şu an tartışmasız bu sezonun en e, sansasyonel, e, en heyecan e, uyandırıcı transferi.
Hı hı.
E, evet, birçok takım önemli transferler yaptı ama hani şey anlamda e, yani lige marka değerini arttırma anlamında e, en sansasyonel transfer.
Evet.
Hani başarılı olur olmaz onu bilmiyorum çünkü e, epeydir oynamıyor.
Ama seni heyecanlandırdı bir futbol sever olarak.
Ki beni değil bir futbol severi heyecanlandırmaması mümkün değil. Ee, yani yayıncı kuruluşunun da hoşuna gitmişti. Herkesin hoşuna gider. Yani Alex Teixeira'ya getiriyorsun ya.
Evet.
Yani çünkü bir ara verdik Kerem. Şimdi ekonomiden, işte kulüplerin yayıncı kuruluş bir takım problemlerden dolayı pandemi keza kulüplerimiz yıldız transferi artık kolay kolay yapamıyorlar. Beşiktaş yıldız transferi yapıyor. Önemli bir oyuncu getiriyor. Ee, ve e, özel bir seyircisi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, o tarafsız izleyiciler var da bir Trabzon'a giderler, bir Beşiktaş'a, bir Galatasaray'a böyle hani futboldan keyif alan. Onlar için doğru adres olabilir.
Şampiyonlar Ligi'nde de bir katkı yapması belki beklenebilir. Hani bu arenaya da çıkacağı için Beşiktaş, Devler Ligi'de düşünülerek kadroya katılmış olabilir.
Tabii ki. Zaten zaten o niyetle çok üzerine gidildi. Çünkü şöyle düşünelim. Adem Ljajic elinde varken Beşiktaş'ın, Beşiktaş Adem Ljajic'i ilk etapta gönderip ardından bir oyuncu transfer etme düşüncesi vardı ama e, Adem'den istenilen verim iki sezondur alınamıyor. E, dolayısıyla Şampiyonlar Ligi düşünülerek Alex Teixeira elden kaçırmaması istendi.
Hamşik de var bu arada, çok şey yapmayayım, haksızlık olmasın.
Tabii tabii. Yani,
Hamşik'i üç büyüklerden biri getirseydi yer yerinden oynardı. Hamşik de önemlidir.
e, şimdi Alex Teixeira Shakhtar Donetsk'te oynasaydı bugün Beşiktaş transfer etme, etmek isteseydi kaç milyon e, bonservis bedeli istenirdi diye düşünmek gerekiyor. E, bedavaya alıyorsunuz böyle bir futbolcuyu.
Brezilyalı oyuncu karantina sürecinde, onu söyleyelim.
Evet.
Geldikten sonra e, evet, hani taraftar karşılamasından belki bahsettik.
Direkt idmanlara başlanıyor.
Taraftar aslında şu ortamda şu şu ortamda şu ortamda karşılama olmamalı ya.
Onu da onu da göze alacak Beşiktaşlılar vardır. <laughs>
Yani artık ya çok yakın ilişkiye girmiyorlar artık ama e, bilmiyorum.
Bence. Evet. Yani oyuncuyu bu arada taraftarla taraftarlığın içinden geçirmeyebilirler.
Valentin Valentin Rozi
O bir şekilde organize edilir.
olabilir. Ona bir şey yapılacaktır.
Hani o yüzden söyleyelim. Hani taraftarlar kulübün belki açıklamalarını bu anlamda takip etsinler. Göremeyecekleri bir oyuncuyu karşılamak için yol tepmesinler.
Zaten onunla ilgili şey olacak, bilgi muhakkak geçirilecektir.
Ge- ve gelir. Evet. Yani net bilgi geldiğinde biz de sizlerle paylaşırız.
Evet, e, Ali
Şey nasıl olacak mesela gazeteciler şey falan, o da biraz onu iyi organize etmek lazım.
İşte olmayabilir.
Olmayabilir. Ya da açıklanmasa daha iyi olur.
şu an telefonuma bakmıyorum da <laughs> işte onunla ilgili bilgi bugün verilir muhakkak. Yani özel bir durum olacağı için.
Evet, evet. Bilgi gelirse sizlere aktaracağız.
Ee, yani Alex Teixeira bu sezon Beşiktaş'ın merkezinde e, oyun aklı olacak. Şimdi geçtiğimiz sezon çünkü hep Ghezzal'ın ayağına bakan bir Beşiktaş vardı. Ağırlıklı olarak Ghezzal'ın üzerinden oynanıyordu ki. Çünkü orta sahadaki oyunculardan, e, o merkezdeki oyuncularından bir geri dönüş sağlayamamıştık. En büyük hayal kırıklığı Adem Ljajic'ti. Tabii Oğuzhan da öyle, Mensah da öyle. Mensah transfer olduğunda hatırlayın nasıl bir transfer olmuştu Galatasaray ile Beşiktaş arasındaki durumdan ötürü. Ancak üçünden de çok kötü sonuçlar alındı geçtiğimiz sezon performans açısından. E, Alex Teixeira hem o boşluğu doldurur hem de Beşiktaş taraftarının yıldız özlemini de giderir. E, ama sadece yıldız diye transfer edilen bir oyuncu değil Alex Teixeira. Performansına inanılarak transfer edilen bir oyuncu.
Evet. Vereceği katkıya inanıyor Beşiktaş.
Yani uzun süredir belki Çin Ligi'ndeki süreçten dolayı oynamamış olabilir ama e, Şampiyonlar Ligi maçlarına kadar hazır hale getirilecek zaten.
Bir hafta karantinada olacak.
Özel.
Öyle ilk bilgiler o şekildeydi.
Evet evet.
Bir hafta sonra takımla belki çalışmalara başlayıp e, ligin üçüncü haftası, Şampiyonlar Ligi milli takım arası sonrasında belki iyi bir Alex Teixeira izleme şansımız da olabilir.
Tabii.
Bir kez daha belirtelim, transfer gelişmesini sizlerle paylaşalım. Beşiktaş e, istediği oyuncuyu Alex Teixeira'ya kavuşuyor. Brezilyalı futbolcunun yarın saat on altı ellide İstanbul'da olacağı açıklandı. Bu gelişmeyi sizlere bir kez daha hatırlattık. Kısa bir araya gideceğiz sevgili seyirciler. Dönüşte Aspor ekranlarında yayınımız devam edecek. Spor Ajansı'nda gündemi tartışmayı sürdüreceğiz. Spor Ajansı kaldığı yerden devam ediyor. Beşiktaş Alex Teixeira'ya kavuşuyor dedik. Konuyla alakalı Ogün Şahinoğlu kulüpten yapılan bir paylaşımı bizlerle paylaşacak.
Evet, yayında dedim henüz telefona bakmadık. Şimdi bilgi gelmiş olabilir. Ee, on altı ellide İstanbul'da olacağını bildirdi kulüp ve oyuncunun karantina sürecinde olduğundan dolayı taraftar karşılaması yapılmayacaktır notunu iletmişler bizlere.
Evet.
Ee, dolayısıyla e, taraftarların havalimanına vesaire gidip karşılamaya Karşılama durumu yok.
Daha sonra daha daha sonra daha, daha sonra ona güzel bir şey olur.
Kaçıranlar belki olabilir. Biz buradan uyarımızı yapmış olalım.
Tören yapılır.
Yani zaten ligde başlıyor. Tribünde de taraftar bağrına basacaktır Brezilyalı oyuncuyu.
Şey yapılır ama bir toplu tören yapılır. Muhtemelen Costa falan olursa artık o <laughs> töreni nasıl olacağını
Ayrı bir imza töreni mi diyorsun?
Artık taraftara açık olur geçtiğimiz sezon dolayısıyla olmadı ama bu sezon belki öyle bir planlama yapılabilir.
düşünemiyorum.
Ama lig başlıyor. Belki o milli arada öyle bir organizasyon olabilir yani. Neden olmasın?
Sen şimdi normal şeyden
Az sonra Beşiktaş'a dönüp odaklanacağız. Luyindama konusunda sözünü bölmüştüm transfer gelişmesi gelince.
evet. Tamam.
Diego Costa ile alakalı bir şey yaşanabilir mi? Bunu da Ogün Şahinoğlu'na az sonra soracağımı belirtelim. Ama yine bıraktığımız yere Nevzat Dindar'ın sözünü kestiğim o Luyindama konusuna açıkçası dönelim istiyorum. Ee, önemli bir oyuncu olarak aslında Galatasaray'da görünüyordu ama dediğin gibi birazcık son dönemdeki düşüşü durdurulamıyor sanki.
Evet. Durdurulamıyor. Şimdi Luyindama ilk geldiğinde hakikaten atletik özellikleri de iyiydi. Ama şimdi son dönemde e, yani pas atıyorsun, topu hemen yanındaki hızlı oyunda yok. Yani topu kontrol etmesi gerekiyor. İlla to- kontrol edecek ve ağır oynamaya başladı. Yani o fiziksel özelliklerinde, teknik özelliklerinde de ben geriye gittim. Yani fiziksel özellikleri zaten şey e, bir türlü toparlayamadık ki çapraz bağ operasyonu geçirmişti ki o e, sakatlığı yaşayan oyuncular genelde geriye giderler.
Evet.
E, şimdi e, Nelson transferi sonrası Galatasaray Luyindama'yı gözden çıkardı. iki üç milyon euroluk teklifler var. Ben Galatasaray muhtemelen oyuncuyu satar. Yani tabii ki ilk geldiğinde on beş yirmi milyon eurolara konuşuluyordu ki o günkü performansına göre bu rakamlar edebilecek potansiyel vardı hakikaten.